İyi akşamlar. Ramazan'ın üçüncü gününde yıl boyunca milyonlarca kişinin ziyaret ettiği, özellikle denizcilerin ziyaret etmeden geçmediği tezlere konu olan Üsküdar Doğancılar'da Aziz Mahmud Hüdayi'nin türbesindeyiz. Neden denizcilerin çok sevdiği, milyonlarca kişinin ziyaret ettiği konusunu birazdan konuşacağız. Bu konuyu yanımdaki konuğum Aziz Mahmud Hüdayi Vakfı Koordinatörü Medet Bala'yla konuşacağız. Hocam, Aziz Mahmud Hüdayi bu kadar sevilmesine neden nedir? Denizciler neden bu kadar çok seviyorlar?
Efendim, ben de bütün e, seyircilerimizin Ramazanlarını tebrik ederek başlıyorum. Ve sizin ifade ettiğiniz gibi milyonlarca insanın ziyaret ettiği bir mekandayız. İstanbul'da Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinden sonra en fazla ziyaretçisi olan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri. Bunun nedeni ne olabilir? Tabii birçok nedeni var. Bir tane nedenle Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri hakikaten öyle büyük, öyle e, gönüllere yer etmiş, öyle büyük bir sultan ki bir nedenle açıklanamaz. Ama bir neden var ki insanlar burada kendilerini buluyorlar, onda kendilerini buluyorlar, arınmaya geliyorlar, durulmaya geliyorlar ve bu nedenle de herkes onu seviyor. Fakat kısaca hayatına değinmemiz, evet evet, e, kısaca hayatına değinmemiz gerekirse aslında Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri bin beş yüz kırk bir bin altı yüz yirmi sekiz yılları arasında yaşamış büyük bir Allah dostu.
Kısaca hayatına değinelim. Nerede doğmuş?
Ee, Ankara Koçhisar, Şerefli Koçhisar e, kasabasında doğar. Çocukluğu Eskişehir'in Sivrihisar kasabasında geçer. Daha sonra da eğitim için, o dönemin üniversitesi olan medrese eğitimi için İstanbul'a Küçük Ayasofya'ya gelir. Küçük Ayasofya Medresesi'nde hocalarının kısa zamanda dikkatini çeker. Özellikle hocası Nazırzade Ramazan Efendi'nin muidi, o zamanki ifadesiyle, bugünkü ifadesiyle asistanı olur. Ve e, hocası artık onu hiç yanından ayırmaz. Daha sonra hocasıyla beraber de e, bir takım resmi görevlere gider. Bu görevler özellikle Edirne civarı, daha sonra Şam ve Kahire civarlarında olur. Daha sonra yine hocasıyla birlikte Bursa'ya, hocası Bursa'ya başkadı olarak gelir. Hazreti Hüdayi de o dönemde e, Kadı Hüdayi e, Bursa Ferhadiye Medresesi'ne müderris olarak gelir, profesör olarak gelir. Aynı zamanda Cami Atik Mahkemesi'ne de kadı olarak e, görev yapmaya başlar. Buraya kadar aslında normal bir hayat serüvenidir. Herkesin başladığı gibi ilkokul, ortaokul, lise, üniversite hayatları devam eder.
Evet.
Ancak Hüdayi gönüllerimize sultan yapan hadise buradan sonra gerçekleşir. O da iki e, şekilde anlatılır kaynaklarda. Birisi hocası Nazırzade Ramazan Efendi e, vefat eder. Vefatında gerçekten Hüdayi Hazretleri o dönemde çok sever kendisini. E, dünyadayken sık sık devamlı beraber oldukları için rüyasında da sık sık onu görür.
Bu e, rüya konusu açılmışken şunu da sormak istiyorum. E, Aziz Mahmud Hüdayi'nin e, bir rüyasından sonra tasavvufa yönelişi başlıyor. Bu rüya nedir? İçeriği nedir?
Evet, yani e, tam bu da değil. Aslında daha önceki eğitim hayatında da yavaş yavaş böyle bir sufi e, yönü var. Bir, e, bir takım hocalardan yavaş yavaş bir dersler alıyor ama bu Nazırzade Ramazan Efendi e, rüyasında ve diğer bazı dostlarını cehennemlikler arasında görür ve bundan bir irkilme olur. Daha çok tasavvufi yöne yönelir. Ancak halk arasında daha fazla meşhur olmuş bir menkıbesi vardır. Bu tasavvufi yönü.
Bir hanım geliyor galiba.
Evet, evet, evet.
Nasıl oluyor o?
O da şudur efendim. Kadılık yaparken bir hanım gelir. Der ki kadı efendi, ben beyimden şikayetçiyim, boşanmak istiyorum. O da der ki hayırdır, şikayetinizin konusu nedir? Der ki kocam çok yalan konuşuyor. Ben artık onun yalanlarına dayanamıyorum. Onun için boşamanızı, boşanmayı talep ediyorum. Bizi boşa lütfen der. Nedir kocanızın yalanı? Kadı efendi der, biz fakir bir aileyiz. Hakikaten muhtacız. Ama benim eşim de her yıl ben hacca gideceğim der. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in aşkıyla, Kabe'nin, Medine'nin, Mescid-i Nebevi'nin aşkıyla yanıp tutuştuğunu söyler. Her senede ben hacca gitmek istiyorum diye tutturur. Bu sene de geldi. Hacca gitmek istiyorum dedi. Tam Arefe gününe birkaç gün kala ortadan kayboldu. Şimdi de çıkıp gelmiş, ben hacdan dönüyorum diyor. Böyle şey mi olur ki o zamanlar kervanlarla, şunlarla, bunlarla uzun zaman alan bir seyahat. E, ben diyor bu kadar yalanlara artık katlanamıyorum, dayanamıyorum, bizi boşa lütfen. Kadı Mahmud şöyle bir duruyor, e, kocasına bakıyor. Bakın diyor zevceniz neler söylüyor, ne dersiniz efendi? Deyince köylü Mehmet Efendi diyor ki, Kadı Efendi, zevcemin söylediğinin hepsi doğrudur. Nasıl yani, sen şimdi gittin mi oralara? Evet diyor, ben gittim. Nasıl olur? Diyor ki ben gerçekten peygamber aşkıyla, muhabbetiyle yanarken bu derdimi gittim, eskici Mehmet Efendi'ye anlattım ve kendisi bana manevi bir şeyle tayyi zaman, tayyi mekan dediğimiz hadiseyi gerçekleştirdi. Ben de oralara gittim ve e, şimdi de hacdan dönüyorum. Hatta orada Bursalı hacılarla da görüştüm. Arzu ederseniz de dinlersiniz deyince Hazreti Hüdayi'nin iç dünyası değişir. Nasıl olduğunu sorar. Bu anlatımın arkasından da karar der Bursalı hacıların dinlenmesine. Gerçekten daha sonra Bursalı hacılar döndüğünde evet gördük derler. Bak onun hurmasını, onun zemzemini getirdik. Ve arkasından Kadı Mahmud, soluğu Eskici Mehmet Efendi'nin yanında. O da der ki evladım senin nasibin bizden değil, sen Bursa'nın büyüklerinden, ulularından Bursa Üftade Hazretlerine gideceksin der.
Burada burada girmek istiyorum.
Evet.
E, kaynaklara göre Üftade Hazretleri e, Kadı Mahmud'un e, sırma kaftanıyla ciğer satmasını istiyor.
O efendim işin e, bir yönü, e, Üftade Hazretleri önce Kadı Mahmud'u talebeliğe kabul etmek istemez. Ama çok ısrarlı görünce karşısındaki talebesinin der ki evladım eğer bizde talebe olmak istiyorsan, bizim dergahımıza mürid olmak istiyorsan o zaman senden üç şey isterim. Bir, kadılığı bırakacaksın. İki, bütün malını, mülkünü Bursa'nın fukarasına dağıtacaksın, infak edeceksin. Üç, geleceksin şu dergahtaki gelen insanlara, ziyaretçilere, talebelere hizmet edeceksin. Kadı Mahmud, o zamana kadar Kadı Mahmud hiç tereddüt etmeden hepsini kabul ediyorum der ve işte ondan sonra bu kabullenişten sonra yani dünyalık makamları terk etmekle, makamları gönle indirmemekle, malı mülkü gönülden çıkarmakla ve hizmet etmekle Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri ondan sonra gönüllerimizin sultanı olur. Bu bahsettiğiniz ciğer meselesi de efendim diğer dergahta temizlik işleri de, ciğer satma işleri de Üftade Hazretleri'nin ona e, uyguladığı nefsi terbiye metotlarından birer tanesidir ki Bursa sokaklarında ciğer sattırır.
O
O zamana kadar herkes Kadı Mahmud diye bakarken derler ki ya bu bizim Kadı Mahmud değil mi? Vah zavallı. Herhalde aklını yitirmiş zavallı, kadılıktan ayrılınca böyle oldu diye herkesin onu böyle şey yapmasıyla böyle nefsini törpüleye törpüleye ama o nefsin mertebelerinden ki Kur'an-ı Kerim'de geçer, nefis kötülükleri emredicidir. Ama terbiye edildikçe Allah'ın razı olduğu bir noktaya gelir ki o noktaya geldiği için Hazret de bugün bizim gönüllerimize sultan olmuştur. Herkesin milyonlarca insanın ziyaret ettiği bir mekan olmuştur.
milyonlarca kişi o yüzden ziyaret ediyor. Ee, Aziz Mahmud Hüdayi'nin bir duası var. Ee, sağlığımızda bizi, e, vefatımızdan sonra kabrimizi e, ve türbemizin önünden geçip Fatiha okuyanları
Vefatımızdan kaldı. Biz, efendim hadise şudur. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin tabi milyonlarca ziyaretçisi var. Niye bu insanlar, milyonlarca insanlar buraya geliyorlar? Onu e, türbenin hemen giriş kapısının üstünde bir beyit var. Diyor ki, Dila tahsil idem dersen eğer zevki ilahiden, nasibin alır giren elbet babı hüdayiden. Ey gönül, ey kişi, kim bu hüdayi kapısından girerse, ilahi zevkten nasip almak isterse, elbette ki bu hüdayi kapısından içeri giren bu ilahi zevkten nasiplenir. Mevlana Hazretleri de buyuruyor ki, Allah dostlarının gönülleri diridir.
Siz o gönüllere bir musluk takın ve kendi gönüllerinizi o musluktan gelen güzelliklerle arındırın der. İnsanlar bu duygularla geliyorlar ve e, Hazretin aynı zamanda çok meşhur, biraz önce sizin bahsettiğiniz duayı yapıyorlar.
O, evet, o meşhur duaya geliyor.
O dua da şudur. Abdülkadir Geylani Hazretleri vardır. Büyük bir Allah dostu ve alimdir. Hazretin sultanlarla sekiz sultana padişahlık yaptığını biliyoruz. Aynı zamanda Sultan birinci Ahmet'le çok yoğun bir ilişkisi vardır. Sultan birinci Ahmet bir gün der ki, efendim der, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin kıyamette sevenlerine, öğrencilerine, talebelerine şefaat edeceği doğru mudur? Hazret biraz murakabenin arkasından evet inşallah doğrudur deyince Sultan Ahmet zeki insan hemen söyler. Der ki acaba bizim sultanımızın, bizim büyüğümüzün, üstadımızın bize böyle bir müjdesi yok mudur deyince Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri şöyle biraz tefekkür eder. Biraz tefekkürün arkasından ellerini kaldırır, gözlerini açar. Sağlığımızda bizi, vefatımızda kabrimizi, ömründe bir kez türbemizin önünden geçtiğinde Fatiha okuyanlar bizimdir. Bizim olanlar denizde boğulmasın, ahir ömürlerinde fakirlik çekmesinler, imanlarını kurtarmadıkça da göçmesinler. İnşallah herhalde insanlarımızın bir kısmı da bu duaya amin diyebilmek ve bu duaya nail olabilmek gayretiyle buraya koşturuyorlar efendim.
Peki hocam, Aziz Mahmud Hüdayi'yi sevenler denizde boğulmuyor mu?
Şimdi efendim siz e, ilk giriş cümlelerinizde de denizcilerin dediniz. E, biz biliyoruz ki İstanbul'da eski denizciler üç yere selam veriyorlar. Eski denizciler. Bunlardan bir tanesi Yuşa Aleyhisselam, bir tanesi Beşiktaş'ta Yahya Aleyhisselam, bir tanesi de Hüdayi Hazretleri. Şimdi Hüdayi Hazretlerinin bu şeydeki e, marufluğu Hüdayi yolu diye bir hadise var. Denizde boğulup boğulmama noktasını bilemeyiz. Herkesin inanç ve e, inanç dünyasına göre farklılaşır ama bu Hüdayi yolundan kaynaklanan bir şeyle de anlatılır. Ki bu hadise şudur. Hüdayi Hazretleri bir gün Sultanahmet Camii'ndeki bir randevusuna, bir vaazına yetişmek için karşıya geçmek ister ama Boğaz lodosludur. Kayıkçıların hiçbirisi geçmek istemez. Bir tane kayıkçı evladım gel bakalım der ve bir yoldan geçer. Hatta o geçiş anında da besmeleyi çekip e, Allahümme ya hadi asan eyle yolumuz, sehil ubural vadi, tiz geçir tut elimiz diye böyle bu dörtlükle başlayan şiirini aynı zamanda duasını yapar. Yani ey Allah'ım bizi bu e, vadiden kolayca geçir, yolumuzu asan eyle, elimizden tut diyerek e, ve anlatılır ki e, kayık selametle Üsküdar'dan Sarayburnu'na yani Eminönü'ne geçer. E, bunu eski kayıkçıların, eski denizcilerin bildiği söylenir ki bugün de hakikaten sisli havalar hariç, lodoslu havalarda, Boğaz'da en son iptal edilen seferlerin Üsküdar Eminönü seferleri olduğunu biliyoruz. Belki Hazretin bir e, manevi kerametinin devamıdır. Belki fiziken aynı zamanda o dönemin bir profesör olduğu için biliyor olabilir. Ama bu işin bir fiziki boyutudur efendim.
Bir de işin hüdayi yolu olarak bir manevi boyutu da vardır. O da Hazreti Hüdayi, yani aşıkları asırlardan beri, dört yüz yıldan beri aşıkları ilahi vuslata ulaştıran bir yoldur. Bu anlamda zaten hüdayi demek doğru yola mensup demektir. O anlamda da Hazreti Hüdayi aşıklarını, sevenlerini, dostlarını doğru yola, hüdayi yoluna, yani Hüdayi'den Hüdayi yoluna, Hüdayi Hazretleri Hüdayi yoluna taşıyor efendim.
E, şeyi sormak istiyorum. Aziz Mahmud Hüdayi'nin e, ölmeden önce e, vasiyetini yazdığı, vasiyette bulunduğu, sonra dostlarıyla, tanıdıklarıyla vedalaştığı, helalleştiği biliniyor. E, ölmeden önce öleceğini biliyor muydu?
Efendim bu tabii ki e, herkesin ölüm saatini ancak Allah bilir. Ancak Allah dostlarına, Allah'ın bir takım şeyleri belki ilhamları e, olabilir. Bu mümkündür. E, onlar her zaman için ölmeden önce öl, ölüme hazır oldukları için zaten yani e, gönüllerimize sultan olmaları da bundandır. Ölmeden önce öl, yani bu anlamda dünya hayatından vazgeçmişlerdir. Zaten şiirlerinde de hep bunu anlatır Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri. Dünyanın geçiciliğini, dünyanın vefasının, mesela yalan dünyaya aldanma yahu diye başlar. Ya da e, dünyanın peygamberimizi bile e, Muhammed'in Mustafa'ya alan dünya değil misin diye dünyayı hicvederek dünyaya bir bağlılık kurmazlar ve her an için ölüme hazırdırlar. Bu anlamda da Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri ki e, neyleyim dünyayı bana Allah'ım gerek, gerekmez masivayı bana Allah'ım gerek diyerek daima böyle bir e, şey içerisinde ölüme hazır bir haldedir.
Çok çok teşekkürler. Evet, e, Üsküdar Doğancılar'da Aziz Mahmud Hüdayi Türbesi'ndeydik. Aziz Mahmud Hüdayi'nin neden bu kadar çok sevildiği, denizcilerin neden ziyaret etmeden geçmediğini öğrendik. Şimdilik söz tekrar stüdyoda.